Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı kurabiye tarifleri arayanlar için brownie tadında ağızda dağılan ıslak kurabiye tarifi paylaşacağım. İnanılmaz lezzetli bir kurabiye, mutlaka deneyin. Tarife geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Öncelikle kurabiyemizin şerbeti için tencereye 2 çay bardağı toz şeker ve 2 çay bardağı suyu alarak karıştıralım ve kaynamaya bırakalım. Yaklaşık 5-6 dakika kaynattığımız şerbeti soğuması için ayrı bir kaba aktaralım. Kurabiye hamuru için yoğurma kabına 1 adet yumurtayı alalım. Yumurtayı mikserle 1-2 dakika boyunca çırpalım. 1 çay bardağı toz şeker ve oda sıcaklığındaki 125 gram tereyağını ilave edip 5 dakika daha çırpmaya devam edelim. Tereyağının oda sıcaklığında olmasına mutlaka dikkat edin. Daha sonra 1 çay bardağı sıvı yağ, elenmiş 4 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve biraz un ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Burada özellikle vurgulamak istiyorum, kuru malzemeleri eleyerek eklemenizde fayda var. Ayrıca un miktarı unun cinsine, kalitesine ve malzemelerdeki ufak tefek farklılıklara göre az çok değişebilir. Ben bu tarifte toplamda 3 su bardağı un kullandım. Unu yavaş yavaş ekleyerek kontrol olmanızda yine fayda var. Hem bu şekilde hamur yoğurmak çok daha kolay olacaktır. Hamur ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda olmalı. Çok fazla un ilavesi yaparak hamuru sertleştirmeyin. Aksi halde kurabiyeleriniz piştikten sonra sertleşip şerbetini istediğiniz gibi çekmeyebilir. Kıvamını alan hamurumuzu şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Öncelikle ceviz büyüklüğünde parçalar alarak avuç içerisinde yuvarlayarak şekil verelim. Bu ölçülerle hazırladığınızda yaklaşık 34 tane kurabiye elde edebilirsiniz. Tüm hamuru bu şekilde hazırladıktan sonra pişirme kağıdı seriyle fırın tepsisine yerleştirelim. Kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız 170 derece fırında yaklaşık 30 dakika pişmeye bırakalım. Eğer kurabiyeleriniz yayılmadan pişsin istiyorsanız fırınınızı mutlaka önceden ısıtmayı unutmayın. Fırından aldığımız kurabiyeleri soğuyan şerbetin içerisine alarak 2-3 saniye bekletip servis tabağına alalım.
Şerbetleyip servis tabağına aldığımız kurabiyeleri fıstık veya hindistan cevizi ile süsleyerek servis edelim. Kakaolu ıslak kurabiyelerimizi deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Denediğiniz tarifleri Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşabilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izleyenlerden özellikle yorumlarını bekliyorum. Sizin için hazırladığım farklı kurabiye tariflerini yine videonun sonuna ekliyorum. Ayrıca açıklamalardan hem bu tarife hem de çok daha farklı kurabiye tariflerine de ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.